Anılar kilitlemiş sana, resimler delil gibi bana. Allah'ım da şahit.
Sıç.
Selamünaleyküm beyler.
Gel bir de suratıma
Türk var mı Türk?
Yani Ali Berk diye Kürt var. O
Net mi var?
var.
Mi? Yalancı.
Oğlum.
Emre senin vereceğin silah. Vallahi Emre verdi bu silahı, ben vuramıyorum bununla.
Yalan atmam ya.
Eyvah geldi.
Adam banana da koş. Mor koş.
Bana versene onu.
Altınlarınız.
5 kişi de A amına.
Solda Ali.
Ben kaçacağım.
Sıfır vurup Beşiktaş'tan fazla.
Çekil çekil çekil.
Dinamo götü dağıttı.
Ses aldım da gelmedi ya.
Ok çukuruna indi.
Bir tane daha var abi.
Herhalde. Ali de 7000 dolar götüne soksun.
Arkamdan dedikodumu yapsınlar. Parayı buldu, götü kalktı şerefsizin desinler.
Ben Inferno şeylerini bilmiyorum.
Saatte olmaz.
Ne? Anlamadım.
A'ya gidiyor. Balkondan çıkacak muhtemelen.
Allah senin belanı.
İşte.
Lan tek mi kaldım ben?
Oyun takibi desem var.
Kış soğuğu geçirir ama.
Kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır.
Nice'ım strike. Teşekkürler.
Solda.
Ananı sikeyim senin ben.
Temiz konuş oğlum, ne biçim konuşsan göt mü?
Ali sağa geçti galiba.
Bu kim amına koy.
Aha oğlum kaçmış lan.
O Pınar başında bulanır canım oy.
Böyle bir söyleme be.
Dağlar duman olur, halım yaman olur. Ben yar görmesem halım duman olur, halım yaman olur, vay vay. Ben yar görmesem halım yaman olur, halım duman olur, vay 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 vay.
Korkma abi, arkandayım.
Geldi.
Mid var.
Yapma salak lan bu.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Aynen.
Gir. Hayır.
Bomba patladı ama.
Biri çözecekti ya. Biri çözecekti ya.
Git şu adamdan AWP'mi al da gel ya.
Where is the car abi?
Bölge şefi İngilizcem var mı diye Efe'ye sorunca.
Yakın. Yarıca.
Abi ya.
Oğlum o adam low HP'ydi muhtemelen.
Ölmedi la, ölme amına.
Biri çukurda, biri site'da, biri balkonda ama.
Siktir orospu.
Biri F ya. Direkt hiç fake vermeden çöz diyecektim de.
Sağ.
Çöz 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 çöz.
Çöz çöz.
Lan çöz lan çöz.
Geldi arkasındaki.
Oğlum. Ali yapma bak, önüme çıkma güzel kardeşim.
<laughs>
Sağ üst saygılar.
Bu adam bu oyunu oynuyor. Neşet Ertaş oynamıyor ama.
Lan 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 oğlum lan.
Gel değiş, Ege değiş gel.
Bana bir drop atabilecek insan evladı var mı?
Kanka yok.
Adam AWP attı kardeşim.
Lan oğlum sesi söylemesene, herkes isteyecek.
Ya Kaan abi isteyince M4A4 at.
O zaman o vardı, elime o geldi yani ne?
Tamam kanka biz seni anladık tamam.
Anasını avradını sikeyim. Tamamen algı operasyonu.
Abi.
Aa, cana bakın bana.
Aa Ali. Oğlum desen adam geçti.
Abi sesi duymuyor musun?
Ali abi, bu benim babam.
Oğlum adam dönmüştür amına.
Değil o senin baban, Cro-Magnon'u.
Tamam benim babam da kroydu.
Emin abi PC'si onu at kardeşim.
Ya sizin için istemiyorum ha. Kendim için.
Beyler hepsi hep
Banana. Sor anana.
kafamıza vura vura öğretti.
Tamam.
Geldi abi geldi abi.
Rahat olsan kanka ya. <laughs> Yeni geldiler amına.
Emre abi olmasa el alamayız ha.
Siktir lan. Alın lan bunu.
Oğlum bir de buraya park etmiş.
Vurayım mı? Onu mu istiyorsun?
Var mı AWP'si olmayan? Takımca anlaştık herhalde AWP oynamama üzerine.
Anam yakın abi.
Oo. Oğlum, ürküttü lan.
<laughs> Yarım saat bir de şey alıyor ya.
Kanka bizden sandım bu kadar kötü oynayınca. Vurdum mu vurdum oğlum. Neye gülüyorsunuz ya?
<laughs> Bir de o adam senin gözünün önünden geçip.
Yarım saat nasıl saklanmış la Ege bizi vuran?
Abi sorma ya.
Yavşak ya, aklımı çıkardı, bir koydum AWP'ye ters takla attı.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ben bir de gittim ama.
Ne oluyor o zaman?
Köprüdeyim ben şu an. FSM köprüsü.
Oğlum beni kestiniz, beni kestiniz.
Oğlum adam midden rushlamış.
Ali arabayı al da bir McDonald's'a gidelim lan yemek yemeye.
Şimdi mi?
Yok.
Öyle.
Gelmeyin.
Emre abi. <laughs> Burada cebelleşiyorum, insan mail atar.
Şeyde, kilisede.
Mantiremo, mantiremo, ameno, ah, kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Abi sizsiniz.
Alzheimer'ım ben. Ali arkamdan gelmedi. Solun Ege'yle tarayacağım, onu görmesinler.
Tamam. Ya her el kör olmaktan yoruldum abi.
Önüme çıkan ölür beyler.
Arka taraf geldi. Efe abi.
Oha.
Arkana bak amına koyayım.
Gerek yok abi, biz hep önümüze bakıyoruz. Kuruyorum.
Adamlar!
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan.
Sen sanki bana <laughs> burada nesin ama?
Yakışmadı Zelve.
Ha oğlum.
Beyler sola niye kimse bakmıyor?
Mid var.
Ben gitmedim diye. Ali sal ya.
Saldım.
Çıkma sakın çıkma bak ölürsün.
Harbi saldım, boku geliyor ya. Abi bekleme abi.
Altta şey kim o? Zelve altında.
Kur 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 plant plant.
Evet.
Kuruyorum.
Bak adamın arkasına löp diye atladım. Gram şey yok.
Ne yok abi?
Dönme yok. Dönmedi. Yarım saat bekledim bir de.
Tamam. Tamam kanka.
Sensin. Tamam sensin.
Sizsiniz sizsiniz de.
Sensin özelsin.
Siz kimsiniz?
Aman.
Tım.
Oraya nasıl oturdu o bomba ya?
Bana araçladı.
Sikeyim seni.
Selve davar gibi koşuyorsun ya. Adam pit değilse zaten öldüydük ya.
Teşekkürler.
O flash'ı götüne soktum.
Ona da teşekkürler.
Beyler belim ağrıyor bir
Ölme be.
mola. Üçüncü F1 istiyoruz. İki kişi aynı anda basıyormuş.
Nasıl öldürdüm ama sadece bakışlarımla, telepati yoluyla öldürdüm herifi.
O zaman Zelve'den bir hastayım sana dermansızım gelir mi?
Gelmez.
Hadi amına.